İyi akşamlar arkadaşlarım. İnşallah iyisiniz. Bizleri sorarsanız hamdolsun diyoruz. Şimdiki bakımımızda gene kolektif bakıyorum. Bana ne görünürse, ne söylerlerse ben onu söylerim. Arapça yazarlar, Türkçe'ye çeviririm, size söylerim. Bu benim dedemden kalan kadim bir ocaktır. Benden sonra da e, çocuğuma kalacak, oğluma, böyle böyle gidiyor. Onun da en küçüğüne kalıyor. Böyle yani en küçüğe kalıyor bizde. Her neyse, bakımımızda akşam altı, gece on ikiye kadar. Ondan sonra bitiyor. Çünkü akşamları geliyor Rahmanlar. O yüzden böyle bakıyoruz. Şimdi bakımımda şöyle bir şey görüyorum ki bir kişi tek başına o kadar mücadele ediyor ki kadın erkek fark etmez, karşına çıktıysa bu video uyanları lütfen al kabul ettim de, tek başına mücadele ediyor. Tek başına mücadeleden o kadar yorulmuş, o kadar bıkmış ki, o kadar çaresiz kalmış ki. Duygularıyla oynamışlar. Hatta bu kişiyi işten de çıkartmışlar. Ayağını kaydırmaya çalışanlar var. Bu insanlara Allah kurban olduğum öyle bir ceza verecek ki ekmekle oynamak, duygularla oynamak çok büyük günahtır. Yani ekmeğiyle oynanan kişi, birinin ekmeğiyle oynuyorsan sen eninde sonunda ekmeksiz kalacaksın. Neden ayağını kaydırıyorsun iş yerindeki arkadaşının? Bu dünya sana mı kalacak diyorsun. Ha, bir laf var biliyor musun? Yarın için endişeleniyordu, gece öldü. O yüzden bu dünya kimseye kalmaz, kimsenin ekmeğiyle uğraşmayın. Evet, ekmeğinden oynayacak kişinin ilahi adalet onun hakkından gelecek. Sen de diyeceksin ki bak bana yaptı, şimdi ne halde. Görürsün bak. Sen yeter ki yüce Rabbime havale et. Sana bu sıkıntıların arasında hiç ummadığın bir yerden bir el uzatılacak. Ne olursun kibir, gurur yapma. Sen o eli tut. O el seni öyle yerlere getirecek ki sen de şaşıracaksın. Çünkü bunalanı, sıkılanı Rabbim görür. Bunaldığınızda, sıkıldığınızda Elem naşrah leke duasını okuyun.
Çok büyük faydasını görürsünüz arkadaşlarım. Tekrardan gördüğüm kadarıyla o kadar çok sıkıntılara girmişsin, o kadar bunalımlara girmişsin ki Allah senin öcünü alacak. Tekrar burada şunu görüyorum ki bir ev alacak kişiler var. Çok mutlu olacaklar. Hiç ummadıkları yerden kredimi çekiyorlar. Ne yapıyorlar? Bir ev sahibi olacaklar. Tekrar gene gördüğüm kadarıyla sevgilisinden ayrılmış kişiler de geriye dönüş yapmayın arkadaşım. İyi olsaydı sizin yanınızda kalırdı. Geriye dönüş yapmayın. Ayrıldıysanız bitmiştir artık. Öyle güzel kısmetler, öyle güzel bir dönem başlıyor ki sen de şaşıracaksın. Yani diyeceksin ki yani hocam veyahut da işte abla, bana genelde hocam derler. Çünkü biz dua ehli bir insanız. Bunları da bizim ailemizden kaldığı için bakıyoruz. Ben sana şunu söyleyeyim. Dediği çıktı diyeceksin. Yeni bir dönem başlıyor. Şu eski sevgilini bir kafandan at. İyi olsaydı senin yanında olurdu. Seni dövmezdi, sövmezdi, ezmezdi, aldatmazdı, ikili oynamazdı, değil mi? Kadın olsun erkek olsun fark etmiyor. Paranı yemezdi. Yeni bir döneme giriyorsun. Hayırlı bir döneme giriyorsun. Al, kabul et. Yani diyeceksin ki ya ben bu insanla, kadın erkek fark etmiyor, kolektif bakıyorum dedim ya. Daha önce tanışsaydım keşke. Ama demek ki göreceğin gün varmış. Ne diyeyim, ders mi alacakmışsın? Artık bu insanı bulduğuna çok Rabbime teşekkür ediyorsun. Mart ayı hayırlı geliyor sana. Bereketli geliyor. Ramazanımız da başlıyor güzelce. Allah oruçlarınızı kabul etsin. Dualarınızı kabul etsin. Arkadaşlarım, Rabbil Alemine bol bol dua ediniz. Ben şunu görüyorum ki bir kişiyi kaybetmiş bir insan da var. Yani büyüklerinden birini kaybetmiş, o kişiden o kadar çok dua almışsın ki sen. Onu bazen rüyanda görüyorsun. Bak, bazen rüyanda görüyorsun, o kişiden güzel haberler alıyorsun rüyanda. İşte o iyi yerde. Güzel haberler alıyorsan o iyi yerde. Ve o kişiden sen zaten dua aldın. Annendir, babandır, amcandır, dayındır, halandır, babaannendir veyahut da anneannendir. Artık kimse, bir büyüğün. Tamam mı?
Bir de şunu söyleyeyim sana. A harfi, Ö harfi, L harfi, N harfi çok hayırlı. Bir de e, T harfi hiç ummadığı yerlerden çok güzel bir ay, çok güzel bir gün yaşayacak. Sen de şaşıracaksın. Sen de şaşıracaksın. Ben sana bunu söyleyeyim. Bir eşyan mı bozuldu nedir? Canın çok sıkılıyor. Onu tamire götüreceksin, bir türlü götüremedin. Bence götür. Kalbinden sıkıntılı olan arkadaşlar var. Onlara da doktor yolu gözüküyor. Bir ihmalkarlık üzerinde. Bugün giderim, yarın giderim. Lütfen ihmal etme. Kalp için doktora gidin. Allah'a emanet olun arkadaşlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Dualarınız kabul olsun. Allah'tan ne istiyorsanız Rabbim onu kabul etsin. Bu Ramazan-ı Şerif yüzüsü hürmetine. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sevgilerimle, saygılarımla. Ben elli beş yaşında torunu olan bir kadınım. Herkes benim kardeşimdir. O yüzden dualarım sizinle kardeşlerim. Allah'a emanet olun.